Selamünaleyküm arkadaşlar, ne haber, nasılsınız? Hoş geldiniz yine videoma. Arkadaşlar video çekecektik aslında, tam havalar güzel oldu böyle 3-4 gün Almanya'da. Geçen hafta arkadaşlar salı günü, yani salı sabaha kalktım. Saat 5 işte arabaya doğru gidiyorum, işe gideceğim. Bir baktım arabanın arkası yere yapışmış. Yani şimdi bu mübarek ayda insanın ağzına küfür getirtiyorlar. Yine çekemeyen insanlar arabamın biliyorsunuz M5'in arka tekerleri 20 jant, yani 20'lik 295, yani bir teker 400 euro Almanya'da. Tekerlerin altına vida koymuşlar. Bir de hava, yani durduk yere tekerlerim gitti. İşte ondan uğraştım. Bugün de arabayı yeni teslim aldım. Aksine de şimdi yine Almanya'da yağmurlu havalar başladı arkadaşlar. Yani ne sürüş yapabiliyoruz, yani nasıl diyeyim, yani hız denemesi falan hiçbir şey yapamıyoruz arkadaşlar. Yani istekler var ama bu havada bu araba yani gitmiyor yani. Tekerlerin anasını ağlatıyor. Zaten tekerler yine arkadaşlar. Arabamın klimasında bir hata var, işte o yapılacak. Ondan sonra evet. 3 tane soru var aklımda arkadaşlar. Bu araba Almanya için yapılmamış. Bu araba Amerika için yapılmış. Yani bu araba 561 beygir değil. Bu araba 700 beygir. Bunun yani kilidi falan yok. Bu motor komple açık. Ben bunu Amerika'dan import yaptım arkadaşlar. Aynı Japonik olay gibi şu an var ya, meşhur olmuş. Çok memnunum. Şu ana kadar her şey çok güzel. İçi de tertemiz. Yani ondan bu kadar özelliği de var. Ya dediğim gibi daha güzel videolar çekeceğim. Dediğim gibi her şeyin böyle acelesiyle yapıyorum. Bu en pahalı müzik sistemi bildiğiniz gibi. Bu normal Almanya çıkışı oldu mu? Var ama bu kasa, yani düşün, bu kasa eski olduğu halde yine de 60-70 bin euro arası oluyor. Şimdi yine yazanlar olacak. Ya işte ben aynısını internette gördüm 30 bin euro. Tabii ki var. Ama bu arabada daha 90 binde ve ben ikinci elim. Kazası falan hiçbirisi yok bu arabanın. Ona göre her şey hesaplanıyor. Şimdi tabii sen bu arabanın aynısını 150 bin, 180 binde buldun mu tabii ki 30 bin euro. O başka bir şey. Yani öyle şeyler. Bu arabanın şeyi, ekranı, yani istediğim bir film de bakabiliyorum. Şimdi inanmayanlar olacak. Bir yandan da direksiyonu tutuyorum arkadaşlar. Biraz kamera, yani GoPro biraz sallanıyor. Bakın burada GoPro. Şimdi yine kızanlar olacak. Çakma kamera kullanıyor. Ondan falan fıstık. Bir saniye, karşıdan araba geliyor. Şurayı bir atlatalım. Ha arkadaşlar, arabamı patlattılar için şunu da göstereyim unutmadan. Cama özel bir kamera taktım. Yani bu da çok pahalı, özel yani araba. Yani arabanın yanına biri yaklaştı mı sarsıntı, yani bir araba sallandı mı bir şey oldu mu hemen kayda geçiyor.
Yani biri bir şey yaparsa. Sigorta dedi ki bu tip arabalar artık Almanya'da çok çalınıyor, çok zarar veriyorlar kıskananlar çok olduğu için. Buradan ne yapalım? Anıl kardeşimin videosunu açalım buradan. Mehmet kardeşimizin Mimi Tube. Bildiğiniz gibi aynı araba, sadece competition. Evet arkadaşlar, daha başka ne diyebilirim? Arabanın arkasını merak edenler olmuş. Evet, bunun şeyi de var. Damı da açılıyor. Dam elektrik damı da var. Dam sorulmuştu. İnanmayanlar 90 binde ben bunu aldım. 8000 kilometre yaptım şu ana kadar. Yani şu an yeni işimden dolayı çok geziyorum. Yani gezmelerdeyim, böyle diyeyim. Ondan sonra işte dediğim gibi bir araba yoktu bende şu an. Arka tekerlerini parçaladıkları için. Şanzıman biliyorsunuz böyle M modellerde DKG. Ondan sonra başka ne diyeyim arkadaşlar? İşte böyle radyo da açıldı bir yandan. Lütfen videoların altına sorular yazın arkadaşlar, ben unutuyorum. Instagram'da da takip edin beni. Linki aşağı yapacağım. Ondan sonra görüşmek üzere. Tabii bana linkte, link diyorum pardon. Instagram'da da yazabilirsiniz. Nasıl bir şey istiyorsunuz veya ne üzerine konuşalım arabada. Böyle yolculuk giderken sizi de böyle beraber götürürüm. Bu GoPro'nun şeyleri de var. Cama da takabiliyorum arkadaşlar. Aynı bunun gibi böyle cama. Kendimi çekerim. Hem yolu çekerim sizler için. Bu kadar şimdilik arkadaşlar. Buradan Anıl kardeşimizi, Mehmet kardeşimizi gösterelim. Vay be, bak televizyonda çıktınız. Hem BMW çekiyorsunuz hem BMW'nin televizyonuna çıktınız. Saygı ve selamlardan. Selamun aleyküm, aleyküm selam kardeşlerim. Mimi Top. Woo! Buradan ses de verelim.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni video hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda Anıl Efendi'nin yeni arabasını gezeceğiz.
Evet arkadaşlar, bu videoyu ben burada kapatıyorum. Lütfen yorumlara atın. İstek olursa tabii ki Mehmet kardeşimiz, Anıl kardeşimizden de buluşabiliriz. Bilenler var belki. Anıl kardeşim benim oturduğum yerden 40, yani en fazla bir saat uzakta oturuyor. Dediğim gibi bu korona nedeniyle istediğimiz gibi hareket yapamıyoruz. İstediğimiz gibi gezmeye çıkamıyoruz. Almanya'da kanunlar çok sert. İnşallah en yakın zamanda havalar da düzeldikten sonra güzel videolar çekebiliriz. Bu hafta böyle. Bu hafta pazar gününe kadar böyle yağmur yağacak. Hadi arkadaşlar, görüşmek üzere. Ciao bella. Selamünaleyküm arkadaşlar, ne haber, nasılsınız? Hoş geldiniz yine videoma. Arkadaşlar video çekecektik aslında, tam havalar güzel oldu böyle 3-4 gün Almanya'da. Geçen hafta arkadaşlar salı günü, yani salı sabahı kalktım.
Saat 5 işte arabaya doğru gidiyorum, işe gideceğim. Bir baktım arabanın arkası yere yapışmış. Yani şimdi bu mübarek ayda insanın ağzına küfür getirtiyorlar. Yine çekemeyen insanlar arabamın biliyorsunuz M5'in arka tekerleri 20 jant, yani 20'lik 295, yani bir teker 400 euro Almanya'da. Tekerlerin altına vida koymuşlar. Bir de hava, yani durduk yere tekerlerim gitti. İşte ondan uğraştım. Bugün de arabayı yeni teslim aldım. Aksine de şimdi yine Almanya'da yağmurlu havalar başladı arkadaşlar. Yani ne sürüş yapabiliyoruz, yani nasıl diyeyim? Yani hız denemesi falan hiçbir şey yapamıyoruz arkadaşlar. Yani istekler var ama bu havada bu araba yani gitmiyor yani. Tekerlerin anasını ağlatıyor. Zaten tekerler yine arkadaşlar. Arabamın klimasında bir hata var, işte o yapılacak. Ondan sonra evet. 3 tane soru var aklımda arkadaşlar. Bu araba Almanya için yapılmamış. Bu araba Amerika için yapılmış. Yani bu araba 561 beygir değil. Bu araba 700 beygir. Bunun yani kilidi falan yok. Bu motor komple açık. Ben bunu Amerika'dan import yaptım arkadaşlar. Aynı Japonik olay gibi şu an var ya, meşhur olmuş. Çok memnunum. Şu ana kadar her şey çok güzel. İçi de tertemiz. Yani ondan bu kadar özelliği de var. Ya dediğim gibi daha güzel videolar çekeceğim. Dediğim gibi her şeyin böyle acelesiyle yapıyorum. Bu en pahalı müzik sistemi bildiğiniz gibi. Bu normal Almanya çıkışı oldu mu? Var ama bu kasa, yani düşün, bu kasa eski olduğu halde yine de 60-70 bin euro arası oluyor. Şimdi yine yazanlar olacak. Ya işte ben aynısını internette gördüm 30 bin euro. Tabii ki var. Ama bu arabada daha 90 binde ve ben ikinci elim. Kazası falan hiçbirisi yok bu arabanın. Ona göre her şey hesaplanıyor. Şimdi tabii sen bu arabanın aynısını 150 bin, 180 binde buldun mu? Tabii ki 30 bin euro. O başka bir şey. Yani öyle şeyler. Bu arabanın şeyi, ekranı, yani istediğim bir filmde bakabiliyorum. Şimdi inanmayanlar olacak. Bir yandan da direksiyonu tutuyorum arkadaşlar. Biraz kamera, yani GoPro biraz sallanıyor. Bakın burada GoPro. Şimdi yine kızanlar olacak. Çakma kamera kullanıyor. Ondan falan fıstık. Bir saniye, karşıdan araba geliyor. Şurayı bir atlatalım. Ha arkadaşlar, arabamı patlattılar için şunu da göstereyim unutmadan. Cama özel bir kamera taktım. Yani bu da çok pahalı, özel yani. Araba, yani arabanın yanına biri yaklaştı mı sarsıntı, yani bir araba sallandı mı bir şey oldu mu hemen kayda geçiyor. Yani biri bir şey yaparsa. Sigorta dedi ki bu tip arabalar artık Almanya'da çok çalınıyor, çok zarar veriyorlar kıskananlar çok olduğu için. Buradan ne yapalım? Anıl kardeşimin videosunu açalım buradan. Mehmet kardeşimizin MimuTube.
Bildiğiniz gibi aynı araba, sadece Competition. Evet arkadaşlar, daha başka ne diyebilirim? Arabanın arkasını merak edenler olmuş. Evet, bunun şeyi de var. Damı da açılıyor. Dam elektrik damı da var. Dam sorulmuştu. İnanmayanlar 90 binde ben bunu aldım. 8000 kilometre yaptım şu ana kadar. Yani şu an yeni işimden dolayı çok geziyorum. Yani gezmelerdeyim, böyle diyeyim. Ondan sonra işte dediğim gibi bir araba yoktu bende şu an. Arka tekerlerini parçaladıkları için. Sanzıman biliyorsunuz böyle M modellerde DKG. Ondan sonra başka ne diyeyim arkadaşlar? İşte böyle radyo da açıldı bir yandan. Lütfen videoların altına sorular yazın arkadaşlar, ben unutuyorum. Instagram'da da takip edin beni. Linki aşağı yapacağım. Ondan sonra görüşmek üzere. Tabii bana linkte, link diyorum pardon. Instagram'da da yazabilirsiniz. Nasıl bir şey istiyorsunuz veya ne üzerine konuşalım arabada. Böyle yolculuk giderken sizi de böyle beraber götürürüm. Bu GoPro'nun şeyleri de var. Cama da takabiliyorum arkadaşlar. Aynı bunun gibi böyle cama. Kendimi çekerim. Hem yolu çekerim sizler için. Bu kadar şimdilik arkadaşlar. Buradan Anıl kardeşimizi, Mehmet kardeşimizi gösterelim. Vay be, bak televizyonda çıktınız. Hem BMW çekiyorsunuz hem BMW'nin televizyonuna çıktınız. Saygı ve selamlardan. Selamun aleyküm, aleyküm selam kardeşlerim. Mimi Top. Woo! Buradan ses de verelim.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni video hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda Anıl Efendi'nin yeni arabasını inceleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, bu videoyu ben burada kapatıyorum. Lütfen yorumlara atın. İstek olursa tabii ki Mehmet kardeşimiz, Anıl kardeşimizden de buluşabiliriz. Bilenler var belki. Anıl kardeşim benim oturduğum yerden 40, yani en fazla bir saat uzakta oturuyor. Dediğim gibi bu korona nedeniyle istediğimiz gibi hareket yapamıyoruz. İstediğimiz gibi gezmeye çıkamıyoruz. Almanya'da kanunlar çok sert. İnşallah en yakın zamanda havalar da düzeldikten sonra güzel videolar çekebiliriz. Bu hafta böyle. Bu hafta pazar gününe kadar böyle yağmur yağacak. Hadi arkadaşlar, görüşmek üzere. Ciao bella. Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Almanya havası, klasik Almanya havası. Arkadaşlar var ya, diyenlere gelsin bu video. Böyle havada böyle araba sürülür mü? Vallahi tam böyle havada bu arabayı süreceğim.
Gördüğünüz gibi Almanya havası. Arkadaşlar şaka maka bir yana, Almanya'da yani yalan olmasın burada. Yani yalan olmasın, rahat bir aydır bir buçuk aydır böyle her gün yağmur. Her gün böyle yağmur. Bir bitmedi ya. Yani galiba bu sene Almanya'da yaz yine nanay. Hiç güzel hava olmayacak. Evet arkadaşlar. Bizim M5 yanıyor arkadaşlar. Yanıyor. Ay garibim benim. Şu benzin lambası var ya. Ben bıktım bunu ya. Vallahi. Onu bir yukarıda göremedik ya. Ona yanıyor. So arkadaşlar. Video geliyor yakında arkadaşlar. Birkaç parça böyle çevirdim. Onları böyle bir video yapıp yükleyeceğim sizler için. Yorumlarınızı, sorunlarınızı yapınız. Evet, bu ABD çıkışı olduğu için arkadaşlar bunda bu müzik sistemi var. Bir de bunun motoru 700 beygir. Yani 561 değil 700. Ondan yani çoğu özellikler var. Kadife tavanı var böyle şey, kumaş yani. Ondan sonra damı da var arabanın tabii ki. Öyle. Neyse arkadaşlar, ciao bella, görüşmek üzere. Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız? Bu kısımda da arabayı yıkıyoruz arkadaşlar. Almanya'da otomatik araba kuaförü diyelim. Arabayı şimdi bıcı bıcı yaptırıyoruz. Aynayı maynayı koparmasın kökünden. Ne biçim geliyor öyle ya? Bugün şey var arkadaşlar. Normalde 17 euro otomatik yıkartma ama 17 euro tabii ki şey yani numara 1 oluyor. En temiz yıkama. Bugün özel gün olduğu için hani bu şirkette 12 euro. Biz de dedik kaçırmayalım bu fırsatı, 12 euro 12 eurodur. Geldik arabayı yıkattırıyoruz böyle. Lamba lamba yanıyor. Ne oldu lan? Problem mi çıktı? Acayip ya, makine acayip yapıyor.
Kreuz Oelhausen eine Stunde mehr. A2 Dortmund Richtung Hannover zwischen Hannover-Langenhagen und Bielefeld 6 Kilometer stockend 15 Minuten. A2 Hannover Richtung Braunschweig zwischen Langenhagen und dem Kreuz Hannover Ost in einem Stau.
Ha, şimdi de arabayı kurutuyorlar.
Hier dauert es eine Dreiviertelstunde länger.
Kurutuyor alet. Teknolojiye bak ya.
Flensburg Richtung Hamburg.
La değmesin, ne biçim geliyor öyle.
Zwischen Schnellenkamp und Elbtunnel 13 Kilometer Stau mittlerweile Spuren frei.
Çizip etmesin bak.
Braucht ihr über eine Stunde länger. Dadurch müsst ihr auch auf der A23 vor Hamburg Nordwest 30 Minuten mehr reinfahren.
Aa.
Richtung Norden und auf der A7 Waltershofen 30
Lamba kırmızı yanıyor arkadaşlar. Yo, neyse kapatalım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ciao bella.